Evet, mitingden sorumlu tim amirleri pertelerini en geniş haliyle çevreye aldıracak.
Değerli Diyarbakır halkı, sizler de biliyorsunuz ki bu sabah saat 11'de İl Seçim Kurulu'nun mazbatanızı almaya gelin bilgisine rağmen burada bu kayyumcu anlayış, bu darbeci anlayış, bu halk iradesini görmek istemeyen anlayış hala bir meclis toplantısı yapıp buralardan envanter çıkarttı. Elbette, elbette hukuk önünde, yargı önünde bunun hesabını soracağız. Buradan Amed halkına söz veriyoruz. Yaptıkları hiçbir şey yanlarına kalmayacak. Söz veriyoruz, onların yaptıklarını ifşa edeceğiz. Yargının önüne taşıyacağız değerli arkadaşlar. Bir söz daha vermek istiyoruz. Kendimizi de, kentimizi de demokratik, çoğulcu, katılımcı tüm Diyarbakır halkıyla, tüm Ahmetlilerle, gençlerle, kadınlarla, çocuklarla, sivil toplumla yöneteceğiz dedik. Buradayız. Buradayız ve hep birlikte yönetmek için irademiz tamdır değerli arkadaşlar. Bu yolda bize destek olan, DEM Partisi'ni Amed'de birinci parti seçen tüm halkımıza şükranlarımızı sunuyoruz. Var olsun Diyarbakır halkı, var olsun Ahmetliler.
Ve buradan bir söz daha veriyoruz ki önümüzdeki 5 yıl, önümüzdeki 5 yıl bir daha irademizi gasp edemeyecekler. Önümüzdeki 5 yıl burası halkın belediyesi, toplumun belediyesi olacak. Amed Belediyesi'nin kapısı sizlere her daim sonuna kadar açık. Hûn her hebin, her bijîn Amed, sax bî, gelek spas.